Aç gözlerini Ali İmran, bu kopan fırtına senin eserin. Sen ötelerden geldin yeryüzüne. Bu duygulara, bu düşüncelere, bu hislere mensup değilsin. Bu sebeple aklını başına al. Al da dibe çökme. Kalk düştüğün yerden. Ayağa kalk. Kendine baştan aşağıya sahip ol. Sen farkında olmadan adım adım yaklaşan akibetin hakkında derin derin düşün. Perdeleri yırt. Üstündeki gölgeleri dağıt. Gözlerini ve zihnini bütün dikkatinle sadece sana yaklaşan hakikate odakla. Hiçbir şey dikkatini dağıtmasın. Kainat, dünya, deniz, hiçbir şey. İnsanın en büyük düşmanı mesafeler mi yoksa okyanustaki dalgalar mı bilinmez ama içimden hüzün geçen bir zamandayım çünkü. Bu tozlu, bu kanlı dünyada yıllardır kendi kıyametimi bekleyip durdum. Mahşer önündeyim şimdi. Düşlerimde seni görür bir haldeyim. Beni almak istiyorsan gel al. Tam vaktidir şimdi. Has bahçemde Kevserül'de yıkadım çünkü. Hani nerede? Gözleri yok mu? Elleri nerede bu ölümün?